Hop geldik iş yerine. Bakalım burada Çağrı abiye milf bulabileceğiz mi?
Allah Allah.
Ee, baktım içeride çok genelde genç kitle Çağrı abime gitmeyecek gibi.
O adam tarzı ne biçim güzel lan o.
Belki Çağrı abinin hoşuna giderdi bir şöyle bir yakışıklı böyle sarışın mavi gözlü bir erkek. Hop Çağrı abiye öpücük attı. Baktım gençler belki hoşuna gider diye Çağrı abiyi gösterdim. Ananı satayım diyor, bu nasıl bir erkek?
Aa, wow dedi.
Ya sen manyak mısın oğlum, ne yapıyorsun, rezil ettin be.
Beğendi beğendi.
Abi vatandaşlık alırsın.
Çağrı beğendi bu kız.
Çağrı da beğendi gibi.
Allah Allah. Amerika uçak biletleri fiyatları.
Olur olur bu iş.
Ya kardeşim.
Baksana abi atmıştır istek.
Şöyle bir yakışıklı böyle sarışın mavi gözlü bir erkek. Hop Çağrı abiye öpücük attı. Baktım gençler belki hoşuna gider diye Çağrı abiyi gösterdim. Ananı satayım diyor, bu nasıl bir erkek? yirmi üç santim dedi, off dedi, kendine dokunmaya başladı.
Ya oğlum salak mısın sen?
Araç geliyor yoldan, araç geliyor yoldan size doğru.
İndim.
Direkt bir araç geliyor, bir tane de arkasında var.
Ben bunu alacağım ama. Aldım tekerini. Al abi sana. <laughs> Al abi. Senin olsun.
Adamı ters vurdum, ters. Bir tane daha var.
Lan o ne?
Bir araç daha geliyor. Bir araç daha geliyor.
Aldım aldım. Abi o, o, o rushlıyor bana. Yok rushlamıyor.
İş daha vardı arabanın içinde.
Ben görmedim abi onu.
Bir tane daha geliyor yes. Aldım. Sen de sen de. Üç üç attım.
Tamam abi aldım onu. Ey.
Poz veriyorum Yaman, çabuk çek. Çektin mi bunu? Böyle çek. Böyle çek. Sinirli çek. Botoks yok. Ben bir numarayı mı çek? Mike Tyson çek. Tamam yeter.
Basacağım mı?
Hemen hemen. Üç kere, üç kere, üç kere kükre sonra aç.
Ananı s**eyim, dur.
Ananı
Dur tam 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 gelecek.
Kişine koyayım. Güzel, bu bir. Bu iki.
Ananı s**eyim.
Tamam bas bas çabuk. Hayır dört değil, dört değil, dur.
Barabaro. Barabaro.
Şimdi geldi.
Güzel güzel, kârdayız. Sıkıntı yok.
Değiliz abi, üç euro.
Ananı çar niye üç euro ya?
Ses onu vurman lazım.
Sandwich, sandwich.
Short geri döndü. Ses lazım. Short geri döndü.
Short öldü.
Helal oğlum. Top mid görmedim.
Nerede bu? Lan rampa mı gördüm?
Kanka tam satılmalık round.
Helal satmayın da böyle. Helal Ahmet.
Ya ben işte dört x dört x benim scope'um ya. An- an- anlatabiliyor muyum ya?
Aa, ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya Eva?
Ne diyorsun?
Ne, Üf,
Ne diyorsun?
Eva Makineva makineva.
üf.
Kaçırdım ya. Vallahi kaçırdım ya.
Nasıl kaçırdım böyle bir roundu?
Vallahi klip alım.
Nefesimi, bu arada nefesimi tutarak izledim ya.
Makineva ya.
Özellikle o üçüncü kill aldı. Üç...
Nerede?
Berkay sen neredesin?
Şu Berkay mı şu?
Değil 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 Berkay.
Dur dur vur ona da vur ona da vur. Ha Berkay bu Berkay.
Ya Berkay!
Berkay'mış.
Ya Suat.
Ama hiç demiyor bu benim diye ya.
Ha. Selam selam selam. Damat ne öğretmeni? <laughs> Geometri. <laughs> Konuşmayı bile ertelemişler. Manifestlik yaparız hepimiz evleneceğiz bu gidişle. Vallahi Beyza ya değil mi? Bugün şey düşünüyorum birkaç haftadır. Of diyorum evleneceğim. Karşıma ilk çıkan adamla evleneceğim. Gideceğim. Şehir dışına da taşınacağım. Böyle kafa rahat takıl. Aynen böyle. Dert tasa yok. Anladın mı? Mutlu, mesut. Cem ya. <laughs> Vallahi bunu düşünüyorum ya.
What the fuck?
Şu an nasıl?
Bundan gelmezse s**ler benim ya kanka.
Daha iyi Barış.
O göt benim.
Eray benim. Bana ne?
Arkadaşlar bu arada ben can mıyım, cancık mıyım bilemedim. O yüzden Çağrı abinin yolundan gidip bir olmaya karar verdim. <laughs> Mola, mola, bir mola verelim.
Oğlum gülme bak şuna bak ya.
Beklemiyordum ki abi böyle bir şey.
Ben de beklemiyordum.
Ama drop'u alıp... Oh! Aman diyeyim. Oğlum bir an kaçırdım sandım. Niye o kadar geç geldi?
Öldüm ben galiba beyler. İki geçti.
Longa bir tane flash geldi ama.
Oğlum bir şey görünüyor map'te.
Long'a alalım kalsana Meto long'da.
Evet adamla niye iç içesin oğlum?
Short'a smoke indirdim. Oğlum ben radarım koyayım.
Çözeceğim.
Yeah, yeah, stop right there. Stop right there. Hello, hello. Stop, stop. Stop.
Oh, okay, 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 okay.
Do, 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 do not pick up.
Relax, relax, relax.
Do not pick up a gun. Drop your guns right now. I will spare your life.
Okay, okay, okay.
Drop your, drop your guns. Yes. Drop your pants and I will spare your life. The pants as well.
Okay, okay, okay.
I wanna see the pants, man. Pants. Y- y- your pants. Take it off. Uh, yeah, bro.
No way, man. Come on, come on.
Bro, I swear I will spare your life, but the pants, bro.
<laughs>
That's my line, man.
Uh, okay, okay.
Come on, do that and I'll let you leave.
Thank you, man. Thank you.
Hey, G-man.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.